Yar adıyla başlayayım sözüme. Gülsüz bağda bülbül ötmez kurbanım. Sözü önce söyleyeyim özüme. Yoksa kalpten kalbe gitmez kurbanım. Sen senin olmazsan tüm dertler biter. Varını yoğunu bir şidine ver. Ustanın elinde kütük ol yeter teslim olan zarar etmez kurbanım. Güvenme kendine ben oldum diye, pişenler hamum der, bir düşün niye, tövbe lazım ettiğimiz tövbeye, bir tövbeyle bu iş bitmez kurbanım. İltifat beklemek, kırılmak nedir? O kapıdan kovsa, sen bacadan gir. Ha sevmiş ha dövmüş ikisi de bir Sevmese kaşını çatmaz kurbanım Çalış nasibini al dünyadan yana Ama sanma dünya yar olur sana Ahiret akçası lazım insana Güneş hep batıdan batmaz kurbanım Hizmet yoksa himmet olmaz bu kesin hem hizmet nimettir böyle bilesin Gayret et gönle gir benimdir desin Sultan kölesini atmaz kurbanım Yap dediğini yap emrine göre Bu iş bensiz olmaz deme boş yere O eli tutmuşsa insan bir kere Nefsini hesaba katmaz kurbanım Cahiller ağzını açınca ben der ben deyip yola alan var mı hiç göster Eli hep güzel gör Kendini hep yer Tezek su bine batmaz kurbanım Günahtı sevaptı bunlar boş hesap Her neyi yaparsan Allah için yap Avamın işidir hesap kitap Aşıklar kar zarar gitmez kurbanım Dua kabul niye sıddıkın ahı Ne dedi hızıra nakşibend şahı Hatırla idrak et Allah bu ahı Ben sadığım demek yetmez kurbanım Sadakat ne derse doğru demekmiş Onsuz doğrulara eğri demekmiş Sadakat sıddıktan bağrı demekmiş Ciğer yanar duman tütmez kurbanım Er olmak isteyen serinden geçer, bir saki elinden badevi içer. Seç deseler yarın zehrini seçer. yarın balını tutmaz kurbanım. Sözün özü derdi minnet bilcana. Yaracan ver ki can yar olsun sana. Serdar isen serini koy meydana, kurbanlara bıçak tutmaz kurbanım